Yaşar Gevrek, Kıbrıs Türkü, yetmiş iki yaşında. Doğduğunda Kıbrıs İngiliz egemenliğindeydi. Açlık ve yoksulluğu da yaşadı, Rumların ablukasını da.
bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş dört arası bu on bir yıl Türklerin en fazla sıkı ve eziyet çektiği yıllardı. Neden? Çünkü bütün Türk bölgeleri tamamen Rum ablukasındaydı. Çok açlık çekti Kıbrıs Türk'ü ve çok yoksulluk içindeydi. Düşün ki iaşeyle yaşardık. Yani mücahit arabaları gelirdi ve ev ev iaşe dağıtırdı. Biz çocukluğumuzu patates pirinç yiyerek geçirdik hep.
Adada katliamlar başladığında Kıbrıslı Türkler Mehmetçiği bekliyordu. Harekata giden süreçte Gevrek yeni evliydi. Eşi hamileydi. Kendisi de vatan savunması için cephedeydi.
Mücahit olup mevziye çıktığımız zamanlar gözümüz hep havadaydı. Türk jetleri ne zaman gelecek? İki tane jet F yüz dört başımızın üstünden geçti, ay yıldız uçakların. Pe birbirimize sarılmalar, öpüşmeler falan. Yani karşıdan mermi gelecekmiş, bilmem ne yok hiç.
Bekledikleri Türk askeri artık adadaydı. Yaşar Gevrek de Rum teröristlerle göğüs göğüse çarpıştı.
E karşıda bir durdura mevzisi vardı. yirmi dört saat atış yapar. Suyundan soğudurlardı kendini. Hiç durmadan atış yapar. Geldi dedi o mevziyi durdur. Dedim komutanım durmadan atar. Durdurt dedim sana dedi. Yardımcımla beraber sürünerek geçtik öndeki tepeye. Ama mermi, kum gibi mermi yağar. Top, havan, mermi. Aldım kendini nişangah. Ha, attım. İkinci atışımda mevzinin damı havaya uçtu. Tam mazgal deliğine isabet etti.
Yaşar Gevrek, düşman mevzisini havaya uçurmayı başardı. Ancak karşı taarruzdan kurtulamadı.
Bir havan top mermisi geldi. Baktığımda Zafer'in parçaları üstüme vurdu. Döndüm baktım Zafer öldü yani. Vuruldum ben ayağımdan. Böyle doğrulduğumda bir sıcaklık hissettim buramda. O saatte girdi çıktı arkadan. Ciğerleri parçaladı. Harp paketini çıkarttı, bağladı göğsüme. Çünkü nefes aldım arkamdan hava çıkar. Nefes alırım arkamdan hava çıkar. Ey Allah'ım dedim yani çocuğumu göreyim. Öleceksem öyle öleyim.
Bir buçuk yıl Türkiye'de tedavi gören Gevrek, yedi ameliyat geçirdi. Oğlunun dünyaya geldiğini hastane odasında gazeteden öğrendi.
Okuduk gazeteyi, duygulandık, ağlamaya başladık. Hemşireler ağlar, ben ağlarım, yüzbaşı ağlar. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Türk'ü hedefine kavuşmuştur. Bu yüzden rahat ve relaksık. Bu çok tehlikelidir. Çünkü karşı taraf hedefine kavuşmadı ve hedefine kavuşmak için mücadele etmeye devam eder.
Mehmetçik elli yıl önce adaya barış için gitti. Kıbrıs Türk'ünü korumakla kalmadı, barışın da teminatı oldu.